Yukarıya doğru.
Ay Fikret.
<laughs>
Var. Bir şey yok, bir şey yok, tamam.
Çek açıldı. Boşalt.
Mehmet.
Heh.
Bu şey mi?
Biraz yukarı doğru tutun.
Ağzında var. Çıkar boşunu.
Biraz, biraz yukarı doğru tutun.
Bu
Ey senin ya, tam böyle.
Bol, abi bol bol var. Nereye atabilir?
Var var, sen at babaanne. Sen
Tamam mı?
At at, devam devam.
ben sen devam devam sen devam.
O kutuyu boşalt.
Sen at, sen kutuyu bitir. Heh.
Nasıl olsa Mehmet sileceğim.
Olsa olsa benim bile bedava.
Ben sileceğim de.
Tamam.
Mani kaldı.
Geçirme. Kaçta bağırayım.
Bir şey olmaz.
Biraz da karşı gelir.
Çok iyi.
Havaya havaya.
Havaya havaya.
Bitirdi.
Bu silah e, aşkı mı diyelim, merakı nereden başladı?
Bunu çok meraklıyım daha evvelden beri.
Kaç seneden beri silah kullanıyorsunuz?
Ta evvelden beri bizim var da bunu kaç senedir var getirmiş Mehmet? Az sene miydi? Dört sene mi? Ya dört sene demek olsa. Ama ben attım, fişek bulamıyorum. Hava şey getirmeyle var ki, havlar geçin getirle var. İstedim de getireceğim dedi, bana geldi buraya ben verdi, attı tamam.
Sosyal medyada fenomen oldunuz. E, herkes sizi izliyor.
Ya
E,
o bilmem ki işte severim.
Teyzeciğim, şimdi hangi durumlarda silahı kullanıyorsunuz?
Silah kullanırız. Ee, baksana biz buraya tana yere şimdi. Bir yaban, yabancı olsa, şamata yapsa havaya atarız ama. Belki yanlış olur da birine çarpar. Öyle değil. Korkutmak için atarız onu havaya. Kaçsın gitsin yani. Öyle. Ondan sonra bir sevincimiz olur böyle atarız.
Bayramlara, düğünlere, düğünlere.
Bayramlara atarız.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın gelişlerinde atıyor musun teyze?
Ee, e, Ee, şey oldu mu?
Erdoğan'ın gelişlerinde.
Bak bu sefer çok atacaktım ama olmadı da. Birden kazanamadı. Ondan sebep. Geçen o bir sefer reis, reis cumhur olduğu zaman attım gene. He, gene attım.
Kaç tane attınız?
Çok da çok ne bileyim ben ne bileyim.
Bu sene seçimleri kazanamadığı için mi atmadınız?
Bu sene seçimleri kazanamadı. He, az atmadık da, atmadık çok.
Yani üzüldünüz kazanamadı diye.
Uzulduk kazanamadı diye. He, he. Uzulduk çok.
Peki şey var, bugün e, yarın bir gün hani bir ülkemizin e, nasıl soruyu sorayım? Bir kargaşa sırasında hani silahlanmamız gerektiği zaman siz gider misiniz?
Tabii. Ne, ne dedim sana demin ya? Benim gibi birkaç tane karı, kadın olsa, yalnız böyle bir torunum da erkek olarak yanımızda olacak. E, belki vurulduk, düştük. Oraya düşmanın eline kalmayacağız. Hiç geri gelmem, hiç. Hiç. Arkamı da kollarım. Ama onu vurulursan şehit, kalırsan gazi. Ne kadar güzel. Ha buraya şey televizyon vaiz değil. Hiç geri kalmayacağız. Arkanı da kollayacaksın ama. Arkada vatan için savaşa gider.
Yani vatan için savaşa gidersiniz.
Benim görümcem vardı, o da öyle derdi. Derdi ki ben savaşa giderim. Hiç de korkma. Sila, o da severdi silahı, Allah rahmet eylesin, ölmüştü. O da severdi silahı. Biz de severiz işte.
Tabii.
Bazı var korkayın da ben hiç korkmam. Bazı var tutunmuyor, o kaçaydı ama ben korkmam, hiç korkmam. Ama atmasını bileceksin işte, güzel.
Ama şimdi tabii Türkiye'de böyle bir kargaşa yok ama siz şenlendirmek için atıyorsunuz.
Siz, e, biz buradan şenlendirmek için atayırız. E bak, o karşıdan komşular cevap verdi. Mehmet Bey atar buradan da onu. <laughs> Öyle işte ha.
İnternete
Hava, havaya atıyorsunuz değil mi böyle?
Havaya, havaya. Ha, tabii havaya.
İnternete görüntüleriniz düştü. Herkes sizi izliyor.
Ha.
Ee, onların hakkında ne diyeceksiniz sizi izleyenler hakkında?
Ne diyor?
Fenomen oldunuz. Herkes sizi izliyor şeylerde, sosyal medyada.
Hayranlarım.
Hayranlarınız.
Oh, Allah razı olsun hayranlarımdan.
Ha, öyle, ha. Ha, sevdiler, çok beğendiler ya.
Hiç telefon geldi mi size?
Çok
Bilmem. Benim
yazan oldu internetten. Çok mesaj yazan oldu. Cevap.
bunlara geldi, beni çarşıya gördüler oğlum peşine. Dediler bu tüfekleri atan bu ne nemidir?
Onu yaşadım.
<laughs> Ben de şemsiyeyi böyle tutarım, şemsiyenin tepesi havaya ya. Tutan oğlunun ciddi bir, bir, içeri bir tane işi demek. Dedi o bu tüfeği atan bu ne nemidir deyip emicene. He he deyim. Oo dedim. Ben şimdi herkes gördü dedim bu tüfeği atan.
Kaç yaşındasınız nene?
seksen bir.
seksen bir yaşında.
Hı.
Halen daha tüfekten
Hı hı.
Tüfek gene de elene kadar budur da. Elene kadar budur.
Ee, silah merakınız kaç yaşından başladı?
Dur bir dakika dur, dur, dur.
Ne kadar, yani kaç yaşlarında?
Ben mi? Benim ağabeyim de çok severdi. Ağabeyim sağ olsa şimdi yüz yaşında olsa. Benden yirmi yaş büyük. O da severdi. Hem silahı olurdu. Yani saklardı. Çiftesi var idi. On dörtlüsü var idi.
Sizde nasıl başladı bu sevgi, silah sevgisi?
Bu severim ben.
Çocuk.
Ben severim ama tüfeğim yoktu ki. Şimdi torunum getirdi var işte dört sene.
Tü, tüfeği böyle evlatlarınızdan ayırmıyorsunuz, torunlarınızdan.
Yok. Şimdi bir çifti almış idi, getirdiğini buraya. Dedim, ya Mehmet oğlum ben bundan atabilir miyim acaba? Bir tane getirdi, çok şarjörler çoğuydu. Dedim ki bunu, bu şeylerini ben bir çeviremem peşimde dedim yani.
Ama onu da yaptı.
Yanlış ederim. Ha bu şimdi getirdi, ondan attım. Ha, çifteyi de getirdi. Ha böyle bir attığını baş yukarı hemen kırat geldi yerle. Dedim Mehmet bundan ben atarım ha. Bun...
Ee, <laughs> babaannem e, Havva Dokumacı, ben torunuyum e, Mehmet Dokumacı. E, silahla biraz e, fenomen oldu sosyal medyada. Silah atışıyla ilgili. E, bunun sebepleri tabii aileden geliyor. E, dededen oğula, babadan toruna kadar gidiyor. E, silah bir heves bizde, tutku. Biz de çocukluğumuzda başladık. Babaannem de çocukluğundan beri silahlara bir hevesi var. Çok öncelerden işte e, oğlum, torunum bana bir tane kuru sıkı ses tabancası al.
He he.
Yabani falan geliyor, ben onunla e, atış yapayım, yabaniler kaçsın deyince e, ne yapacaksın ses tabancasını, ben sana tüfek alayım diyerek başladık olaya. Ki e, şu anda kullanamayacağı silah yok zaten. E, şarjörlü tüfeklerle atış yaptı, uzun namlulu tüfek kullandı, tabanca kullanıyor. E, şu an elinde olduğu tüfeği zaten kullanıyor, kendi tüfeği. E, böyle başladı yani. Olay böyle.
Sonra siz onu çektiniz sosyal medya.
Sonra ha burada bir e, ben tabii bu kadar yayılacağını <laughs> düşünmüyorduk. Bir normal video olarak çektik ona bir video. E, benim e, tabii iş yerimin bir sayfasında paylaştım bunu. O sayfada paylaşıldı. Beğeniler çok arttı. E, takipler geldi. Video çok farklı sitelerde paylaşılmaya başladı. Çok çok yabancı sitelere kadar ulaştı. Türkiye genelinde bir e, duyulma yaptı yani.
Sosyal medyada fenomen oldu.
Sosyal medyada fenomen oldu. Evet.
E, Orada e, nasıl bir tepkiler aldınız?
Ya orada mesela hep e, iyi tepkiler aldık. Mesela e, helal olsun. Vay ninemiz gibi üç tane daha olsa Türkiye'ye zeval gelmez. E, kesinlikle e, sırtımız yere gelmez. İşte Türk milletinin kanında olan, atamızda olan. Ya biz zaten Türk milleti olarak e, kanımıza, bayrağımıza, toprağımıza sahip çıkan E, çok değerli bir e, yapıya sahibiz. E, bu konuda etkisi var tabii. Sokakta da zaten şu an dikkat çekiyor. Az önce kendisi de söyledi. E, bir çarşıya alışverişe gittiği zaman aa nine sen mi geldin? İşte tüfekle sen mi atıyorsun? Mavzerin nerede gibi <laughs> mevzular geçiyor. E, dikkat çekiyor, sempatiklik e, duyuyorlar ona karşı. E, benim de torun olduğumu bilenler soruyorlar, babaannen nasıl, sağlığı nasıl, sihati nasıl, bir gün ziyaretine geleceğiz gibi deyimler de çıkıyor. E, biz de bundan memnun kalıyoruz tabii ki. E, Allah uzun ömür versin, sağlık versin, sıhhat versin. Biz ondan yanayız. E, tabii ki bayramlarda şenlik yapıyor burada kendisi. <laughs> Mahallede, mahalleliler de tanıyor. Kimseden şikayet gelmiyor. E, bu anda da belirtelim, hepsi ruhsatlı tabii ki. Yani yasa dışı bir şey yok kesinlikle bizlerle alakalı. Zaten iş yerimizde bilen biliyor. Devam.
Tutacağız.
Sağ tarafa ha öyle ha.
Bizi vurma ha.
Omuzuna.
Omuzuma atacağım şöyle mi?
Ha omuzuna omuzuna yeter taş.
Ha?
Nasıl olsa yok onun.
Yok onlar değil mi?
Yok yok.
Sonra da atıyoruz öyle mi?
Hı.
Evet İbrahim, aldın mı fotoğraf?